Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kılıç Oyunu'nun on birinci bölümüyle karşınızdayız. En son bu yüz yirmi dokuzuncu görevi yapmıştık. Şimdi sırada yüz otuzuncu görevde. Ve geçebilecek miyiz? Hmm, madenci. Hadi lan. Bu da bu kadar. Hadi bakalım. Hadi lan. Madenci bas. Biraz mı fazla mı madenciye ihtiyacımız var? Aha, gün batımına kadar bu şerefsiz yeri yenmek gerekmiş. Anam. Kaz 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 abi, kaz kaz kaz. Beleş beleş. Beleş altın. Beleş altın abi, beleş altın. Abi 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 abi. Biz orduya bak lan, sıçtık. Sıçtık biz şu an, sıçtık. Resmi olarak sıçmış durumdayız. kırk beş tane bir sürü Ahmet'e ihtiyacımız var lan. Bizim gün batımına kadar daha güneş iyi tepede, yeni yeni doğdu güneş tepede. Hadi. Bulduğumuz an Ahmet basacağız abi. Bizim ah, bunları Ahmetlerle gebertiriz vallahi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Bir sürü kişi, bir sürü Ahmet basmalıyım lan ben acil. Acil Ahmet basmalıyım ben. Lan bir altın farklı Ahmet alamıyorum ya. Güzel, biraz zordu. Ama bunlar daha güçlü. Koy abi, altınları koy da basayım şunlardan. Aha, adamlarım geldi işte. Aha, bizim Ahmetler geliyor. Bir sürü Ahmet daha basıyoruz. Tam sayı yani böyle tam otuz sayı otuz kişi otuz kişi sınırımız olduğunda okçu okçulara abanacağım. Arkadaşlar hemen geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Uy, bayağı korkutucu bir olay oldu. Kardeşim gel videoyu rezil etmesin diye kapıyı kapattım. Ama annemin odasına geçtim vallahi. Uy, bir sürü de Ahmet'imiz var ha. Bunlar orduyu biraz gebertecek kadar biraz güçlendik vallahi. Bak oğlum, biz de güçlendik ya. O sizin gibi ezik değilik artık. Bize bir sürü Ahmet var oğlum. İki Ahmet daha basayım. Lan bu hadi lan. Şu da sonuncu Ahmet. Lan abi yetmiyor mu? Tüh. Tüh Allah. Allah. Aa, alamaz.
Son Ahmet ve okçuya abanma gücü. Okçuya abanacağız. on tane de okçu basmalıyız. on okçu. Çok altına ihtiyacımız var. Aha gün az, gün batımına çok az kaldı. Lan çok az kaldı. Gün batıyor abi. Gün batıyor. Dur. Hadi lan hadi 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 hadi. Ve bas bas. Hadi oğlum hadi oğlum. Basıyorum okçu. Okçu lazım bize. Ve acil okçu. Ya da boş ver lan, en iyisi biz Ahmet. O zaman saldırın lan. Saldırıyoruz. Saldırın abi. Şunların yok etmeliyiz. Hadi bakalım. Şunların birazını bir öldürelim. Oy biraz ordu yarat. Kaçıyorlar lan. Oy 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 oy. İyi, iyi lan iyi. Güzel güzel, hala hayattalar çoğu. Kimse ölmemiş lan. Ama aha geberiyorlar vallahi. Aha. Aha aha. Takviyeyi de çağırdılar, tam oldular. Aha bir sürü. Ahmet dalıyoruz abi şuna ya. Dalıyoruz dalıyoruz. Alıyoruz adamları. Bayağı bir kötü oluyor sanırım. Yeniliyor muyuz? Hadi lan. Lan gün battı batacak. Az kaldı oğlum. Hadi lan saldırın lan, vurun lan. Vurun şuna. Kazandık evet. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu kılıç oyun... Ya reklam Allah'ım ya.
Primordial power.
Hem değil mi bu kılıç oyunun son bölümü. Bir daha kılıç oyunu bitti artık. Kılıç oyunu bitirdik arkadaşlar, bu son bölüm. Müde çekiyorum. Ve artık kılıç oyunu yok. Başka oyunlar şimdi. Evet arkadaşlar, bugün kılıç oyununun hem final hem de on birinci bölümünü de bitirdik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.